Cemre'nin evde olduğunu teyit ettin mi?
Evet efendim, teyit ettik.
Çok şükür. Hamile değilim.
İsabet olmuş. Zaten daha bir tanesine bile analık edemiyorsun.
Bakın bana ne derseniz deyin ama kızımı karıştırmayın. Şu camdan aşağı kendimi atmıyorsam kızım içindir. Bunu da böyle bilin. Ben, ben sizi anlıyorum. Yani bekar oğlunuz var. Bir anne olarak endişeleniyorsunuz. Şimdi benim durumumda bir kadının...
Allah yazdıysa bozsun.
Yani diyeceğim o ki içiniz rahat olsun. Oğlunuzla aramda en ufak bir şey olmasının imkan ihtimali yok. Ne bugün ne yarın. Olamaz. Ah, ah Rüya, ah. Yine yaptın yapacağını. Ah. Of, olmaz. Ah.
Geldim. Aa, başkanım siz...
Merhaba, ben Çelebi Kayabeyli. Habersiz rahatsız ediyorum. Ben karımla konuşmak için gelmiştim. Müsait miydiniz?
Ne demek, ne demek? Buyurun, buyurun. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Çıkartmayın başkanım.
Olur mu öyle şey? Sokağın pisliğiyle eve girilmez.
Ben size terlik vereyim. Evet, orada yukarıda. Çıkın rahat rahat konuşun başkanım.
Karım isterse kendi gelir.
Peki, böyle geçin o zaman. Siz oturun, ben hemen bir kahve yapıp geliyorum.
Zahmet ettiniz.
Ne demek, afiyet olsun.
Ben erkeklik gururumu ayaklar altına alıp buraya kadar geldim. O inip konuşmaya tenezzül dahi etmiyor. Kendimi bu duruma düşürdüğüm için çok utanıyorum.
Sizi utandıranlar utansın.
Artık ne yapacağımı bilmiyorum. Yuvamı dağıtmayayım desem gücüm kalmadı. Yoruldum. Ben de insanım. Ama ortada bir çocuk var.
Kızımın annesinin hapse girmesine göz yumamam. Tedavi olsun, iyileşsin istiyorum. O da olmuyor.
Çok zor, çok. İnsan kaderini kendi seçemiyor.
En sonunda bu işi polis çözsün diyeceğim ama çocuğumuzun da alacağını öğrendim.
Başkanım sabah test yapmıştı. Gebe değilmiş. Eski ev tabii, ne yapacaksınız?
Tarihi. Çok şanslısınız.
Sağ olun.
Belli ki Cemre inmeyecek. Ben müsaadenizi isteyeyim.
Müsaade sizin.
Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Anlayışınıza müteşekkirim.
Sağ olun.
Beni istediğiniz zaman arayabilirsiniz. Konu ne olursa olsun.
Sağ olun.
Lütfen zahmet etmeyin. Seni benden ayırabilecek bir kapı, bizi birbirimizden ayırabilecek bir dünya yok. Senden hiç bu kadar ayrı kalmamıştım. Ölüm gibi. Beni yokluğumla cezalandırma. Benimle savaşma. Kazanamayacağını biliyorsun. İstesem seni bugün gözaltına aldırabilirim. Sahte pasaportlarla kızımı benden kaçırmaya çalıştın.
Güneşe annenin sana bıraktığı kaderi mi miras bırakmak istiyorsun? Hapiste bir anne. Sana yarın akşama kadar süre sevgilim. Kararını ver. Seni zorla bir yere götüremem. Sen bana gelmelisin. Bile isteye, kendi ayaklarınla. Yoksa hayatının kalanı saklanarak, adaletten kaçarak geçecek. Yarına kadar iyi düşün sevgilim. Yanlış yollarda birbirimizi kaybetmeyelim. Umudunu yitirmiş bir adamdan daha kötü ne olabilir?
Abi sen Yavuz'u en son ne zaman gördün?
Hastaneden çıktı mı o ya?
Çıkmış, uğradım evine, faturalar kapının önünde. Ne gören var ne duyan ya.
Memleketine gitmiş olmasın?
Nereli abi o?
Vallahi bilmiyorum.
Ozan abi! Ozan abi!
Ne oldu lan?
Abi.
Söyle.
Hani çantasını gezmeye çıkarttım kadın var ya abi.
Ne olmuş ona?
Onu arayan bıyıklı arabasıyla sizin evin önündeydi abi. Abi biz de gelelim mi?
Durun oğlum siz durun.
Hayırlı günler.
Hiperventilasyon. Vücudun ihtiyacı olduğundan daha fazla nefes alıp vermesinin tıptaki adı.
Ne diyorsun sen ya?
Aslında kaçma, savaş gibi durumlarda beyinde böyle bir istek uyanır. Bir çeşit tepki. Amacı vücudu potansiyel tehlikelere karşı kaçmaya hazırlamak.
Ama ben kaçmam.
Bilime inanmayı tercih ederim. Ha. Anneniz çok ince biri. Misafirperver.
Ozan!
Annen seni çağırıyor.
Yemek hazır. Gel hadi.
Hadi. Söylemiştim. Hiperventilasyon bu. Bilim her zaman kazanır.